Merhabalar. Kadınlık hakkındaki oluşturduğumuz zanların çözümlemesi seansı yapmaya niyet ediyorum. CRM sistemi ile bu çalışmayı yapacağım. Kadınlık hakkında yanlış bilgilerimiz, kadınlığımızı reddetmenin altında yatan sebeplerin çözümlenmesine. Bu bizim yaşadığımız olaylardan, tacizlerden, tecavüzlerden, izlediğimiz olaylardan, kolektiften aldığımız yanlış bilgilerden, edindiğimiz bilgilerden, kendi annelerimizden, atalarımızdan öğrendiğimiz kadınlık hakkındaki yanlış bilgilerden oluşan zanlarımızın çözümlenmesi seansını yapacağım. Herkese katkı olmayı seçiyorum. Herkese katkı olması niyetiyle seansımıza başlıyoruz. Rabbimin izni ve ismiyle inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce kısa bir meditasyon yapacağız. Gözlerinizi kapatın. Burnumuzdan derin nefes alalım. 3-4 saniye tutalım ve bunu yavaşça ağzımızdan bırakalım. Sadece nefesinize odaklanın. Tekrardan burnunuzdan derin bir nefes çekin. 3-4 saniye tutun ve yavaşça bırakın. Bir daha tekrar edelim. Pozitif enerjiyi çekip negatif enerjileri serbest bıraktığınızı imgeleyin. Her nefeste biraz daha rahatladığınızı düşünün. Tırnak uçlarınızdan saç diplerinize kadar gevşediğinizi hissedin. Şimdi bir elinizi kalbinizin üzerine koyun ve kalbinize odaklanın. Kalbinizin en derinine indiğinizi hayal edin. Orada küçük bir nokta var. Sırrul esrar dediğimiz bölge. Oraya odaklanın ve her kalp atışınızda oradaki o ışığın büyüdüğünü hayal edin. Dalga dalga büyüyor. Kalbinizin tüm katmanlarını aşsın, kalbinizin dışına taşsın bu ışık. Dalga dalga tüm iç organlarınızı yukarıya doğru yayıldığını hayal edin. Omurganıza yayılsın, kollarınıza, parmak uçlarınıza kadar geldiğini hissedin.
Oradan yukarıya, boğazınıza, başınıza tamamen kaplandığını düşünün. Ve aşağıya doğru, bacaklarınıza doğru da bu ışığı dalga dalga indirin. Tüm bedeniniz kaplansın ve derinizin dışına taştığını hayal edin. Alanınızı genişletin. Bulunduğunuz ortam kadar yayıldığınızı hayal edin. Her kalp atışta dalga dalga büyüyor ve tüm dünya kadar oldunuz. Dünyayla bir bütün oldunuz. Dünya ve içindekilerle uyumlandığınızı hayal edin. Tamamen rahat bırakın kendinizi. Dünyanın dışına taştınız. Melekut alemdeyiz. Buradaki bütün alemlerle uyumlandığınızı hayal edin. Melekut alemden sonra ceberrut aleme taştık. Ve en son lahut aleme kadar yayıldınız. Dört boyutla da bir bütün olduğunuzu imgeleyin. Bu anı içselleştirin. Bu enerjiyi tüm bedeninizde, hücrelerinizde hissedin. Ve tam o durumun içindeyken derin bir nefes alın, verirken gözlerinizi açın. Arkadan şu duayı tekrarlayın. Ya Rahman, ruhumu, nefsimi, nefesimi, bedenimi, benliğimi dört boyutlu uyumla. Kün feyekün, kün feyekün, kün feyekün. Ya Rahman, misal aleminde yaratıp gösterdiğim bu gerçekliği mülk aleminde de görünür kıl. Kün feyekün, kün feyekün, kün feyekün. Şifa olsun inşallah. Bu kısa meditasyonu her gün yapabilirsiniz. Şimdi siz sadece evet demeniz yeterli. Çakraları dengelemeyi yapacağım. Çakralarınız dengelensin mi? Ya Rahman, tüm grubun kök, sakral, mide, kalp, boğaz, üçüncü göz ve taç çakra dengesini bozan bütün maddi manevi unsurlar kaynaklarıyla birlikte çözümlensin, saf bilgiye dönüşsün. Bu bilgi bedenlerine, benliklerine, hücrelerine sirayet etsin.
Elementleriniz dengelensin mi? Ya Rahman grubunun hava, su, ateş, toprak. Eril dişil enerjiniz dengelensin mi? Sağ ve sol beyin dengelensin mi? Şifa olsun inşallah. Şimdi yine çözümleme yapacağım zaman sadece sizin onay vermeniz, içinizden evet demeniz yeterli olacaktır. Kadınlık hakkındaki çözümleme seansımıza başlıyoruz. Rabbimin izni ve ismiyle inşallah tüm katılanlara katkı olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadın olursam, anne olursam, eş olursam, sevgili olursam, kız kardeş olursam, kız evlat olursam, anneanne ve babaanne olursam, güçsüz, zayıf, aciz olurum, kul köle olurum, diz çökerim, boyun eğerim. Taciz tecavüze uğrarım, şiddete maruz kalırım, öldürülürüm. Dışlanırım, ikinci sınıf olurum, İstediğim gibi gülemem. Gülersem iffetsiz, namussuz, davetkar sayılırım. Güçsüz, zayıf, aciz olmamak için, kul köle olup diz çökmemek için, taciz tecavüze uğramamak için, şiddete maruz kalmamak için, dışlanmamak için, ikinci sınıf olmamak için, öldürülmemek için, istediğimiz gibi gülebilmek için, namussuz, davetkar, iffetsiz sayılmamak için, iffetsiz olmamak için, kadın olmayı, anne olmayı, eş olmayı, sevgili olmayı, kız kardeş, kız evlat olmayı, anneanne ve babaanne olmayı reddetmeliyim. Güçsüz, zayıf, aciz olmalıyım, kul köle olmalıyım, diz çökmeliyim, boyun eğmeliyim, taciz tecavüze uğramalıyım, öldürülmeliyim. Şiddete maruz kalmalıyım, ötelenmeliyim, dışlanmalıyım, ikinci sınıf olmalıyım. Gülmemeliyim, iffetsiz, namussuz, davetkar olmalıyım. Çözümlensin mi?
Ya Rahman, tüm gruba ait olan bu zanlar kalp, ruh, nefis ve bedende, mülk, melekut, ceberut, lahut alemde çözümlensin, saf bilgiye dönüşsün. Kün feyekün, kün feyekün. Kadın olmak, eş olmak, anne olmak, sevgili olmak, kız kardeş olmak, kız evlat olmak, anneanne ve babaanne olmak için güçsüz, zayıf, aciz olmalıyım, kul köle olmalıyım, diz çökmeliyim, boyun eğmeliyim, dışlanmalıyım, ertelenmeliyim, ötelenmeliyim, ikinci sınıf olmalıyım, öldürülmeliyim, gülmemeliyim, iffetsiz, namussuz olmalıyım, davetkar olmalıyım. Çözümlensin mi? Ya Rabbi, tüm gruba ait olan bu zanlar kalp, ruh, nefis ve bedende, mülk, melekut, ceberut, lahut alemde çözümlensin, saf bilgiye dönüşsün. Kün feyekün, kün feyekün, kün feyekün. Ruhsal boyutta, saf bilgi boyutunda kadın olmak, anne olmak, eş olmak, sevgili olmak, kız kardeş, kız evlat olmak, anneanne olmak, babaanne olmak. Aynı zamanda hem eş hem anne olabilmek. Kolay, mümkün ve güvenli. Bunu bilmek ister misiniz? Bildiğinizi de bilmek ister misiniz? Bu surette yaşamayı seçer misiniz? Ya Rahman, tüm bu bilgi ve marifet zaten kalplerinde var, açığa çıksın. Bedenine, benliğine, hücrelerine dört boyutta da sirayet etsin. Kün feyekün. Nitekim güçsüz, zayıf, aciz olmadan da, kul köle olup diz çökmeden de, taciz tecavüze uğrayıp şiddete maruz kalmadan da, öldürülmeden de, dışlanmadan da, namussuz, iffetsiz, davetkar sayılmadan da, namussuz ve davetkar olmadan da, kadın olmak, anne olmak, eş olmak, sevgili olmak, kız kardeş olmak, kız evlat olmak, anneanne ve babaanne olmak kolay, mümkün ve güvenli. Bunu bilmek ister misiniz? Bu surette yaşamayı seçer misiniz? Ya Rahman, bu bilgi ve marifet zaten kalplerde var, açığa çıksın. Bu bizim fıtratımız. Dört boyutta da benliğimize, bedenimize, hücrelerimize sirayet etsin. Kün feyekün, kün feyekün, kün feyekün.
Kadın olduğunda da, anne, eş ve sevgili olduğunda da, kız kardeş olduğunda da, kız evlat olduğunda da, anneanne, babaanne olduğunda da, güçsüz ve zayıf, aciz olmak zorunda olmadığını, taciz ve tecavüze uğramak zorunda olmadığını, kul köle olup diz çökmek zorunda olmadığını, ikinci sınıf olmak zorunda olmadığını, kendini öteleyip ertelemek zorunda olmadığını, istediğin gibi gülebilmenin mümkün olduğunu, namussuz, iffetsiz ve davetkar olmak zorunda olmadığını bilmek ve bu surette yaşamayı seçmek ister misiniz? Ya Rahman, tüm bu bilgi ve marifet zaten kalplerimizde var, açığa çıksın, bedenlerimize, benliklerimize, hücrelerimize dört boyutta sirayet etsin. Kün feyekün, kün feyekün, kün feyekün. Şimdi üzerinizde eski bir elbise varmış gibi çıkartıp atın. Tüm gılafların üzerinizden çıkarıldığını, perdelerin kalktığını hayal edin. Gılaflar üzerinizden çıkartılsın mı? Ya Rahman, tüm grubun üzerindeki gılaflar çıkartılsın, ilahi hükümler kaldırılsın. Kün feyekün, kün feyekün, kün feyekün. Ezelden gelip ebede giden hayat yolculuğunuzda dünya kısmındasınız. 22 Temmuz 2025. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O alanda gözlerinizi kapatın ve 3 adım attığınızı hayal edin. Bedeniniz hafifledi mi bir bakın, kontrol edin. Ve 22 Temmuz 2025 yazan yazının üzerine gelin ve orada olduğunuzun farkına varın. Artık yeni sizle her şey çok daha kolay, mümkün olacak. Eski siz değilsiniz hiçbiriniz. Yeni, daha farkındalıklı, daha kendini bilen, daha özgüvenli kişiler olarak hayata adım atacaksınız. Şimdi hayal kurun. Gelecekteki siz hepiniz nasıl birisi olmak istiyor? Nasıl bir hayal kuruyorsunuz? İçselleştirin. Gerçekmiş gibi, o hayalin içindeymiş gibi. Mutlu olun, gülerek hayal edin. Ne olmak, nerede olmak istiyorsanız hayalinizi kurun.
Ve şimdi o hayali nefesinizle içinize çekin. Her şey nefesle hayat bulur. Verirken gözlerinizi açın. Ve tekrar edin. Ya Rahman, misal alemde yaratıp gösterdiğim bu gerçekliği mülk aleminde de şimdi görünür kıl. Kün feyekün, kün feyekün, kün feyekün. Şifa olsun inşallah.